Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalındasınız. Bugün misafirlikte bir eve geldim ve burada bir tatlı bir sultan papağanı var. Yaklaşık 3-4 yaşlarında bir sultan papağanı ve dişiymiş. Çok da evcilmiş, vahşiymiş. Ben perde yönteminden bahsettim. Denemişler ama çok başarılı olamamışlar. Şimdi ben deneyeceğim. Bakalım perde eğitiminde önemli olan noktalar nereler? Neyi yanlış, neyi doğru yapıyoruz? Sizler de görün. Bu yöntemden sonuç alan çok fazla kişi oldu. Bakalım bugün biz denediğimizde nasıl bir sonuç alacak? Çok da hırçın bir kuşmuş. Evdeki çocukların falan böyle parmaklarını kanatıyormuş. Şimdi öncelikle kuşa yavaş yaklaşacağız ve kafes içerisinde herhangi bir kuşun eğitilmeyeceğini unutmayın arkadaşlar. Kafes içinde hiçbir kuş eğitilmez. Yani en eğitimli kuş bile gelmek istemez. Şimdi burada iki yolumuz var. Birincisi elle kuşu dışarıya çağırmak. İkincisi tünekle dışarı çağırmak. Bunların ikisi de olmuyorsa artık mecburen zorla yakalayıp dışarıda eğitim yapacağız. Şimdi ben önce elle deneyeyim. Bakın. Kuşun korkaklığı ortada. Şimdi tünekle deneyeceğim. Kendi tüneğiyle. Gel bakalım. Bu arada korkması normal. Gel bakalım. Gel. Gel çık bakalım lan. Tamam. Bu da olmadıysa artık mecburen kendimiz yakalayacağız kuşu. Şimdi kuşlar için şimdi şöyle göstereyim. Kuşlar için doğru tutma açısı budur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Parmakları, ayakları serçe parmağımla tutuyorum. Gagasını ona rahatsızlık vermeyecek bir şekilde parmaklarım arasına aldım. Şu an ne nefes problemi var, ne vücudunda bir yerini sıkıyorum. Sadece beni ısırmak istiyor. <laughs> Şimdi bakın. Bu kuş eğer ki eğitmekte zorluk çekersek şunu yapacağız. Birazcık evin içinde tur attıracaksınız. Yaklaşık şöyle bir 4-5 tur odanın içerisinde dolandıktan sonra perde eğitimi çok daha kolay olacaktır. Bakın şimdi ben direkt perdenin arasına alacağım ama siz böyle yapabilirsiniz. Gel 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 gel. Şimdi bu yöntem, eyvah ısırdı vallahi. Şimdi bu yöntemin olayı şu. İki perde arasındayız. Kuşu serbest bırakacağım. Kuş dışarı çıkmaya çalışacak. Çıkamayacak. Mecburen benimle iletişime geçmek zorunda kalacak. İki perdenin arasına girdim ve kuşu serbest bırakıyorum. Zaten <laughs> afalladı kuş. Hadi uç. Evet. Gördünüz mü? Kuş kaçmaya çalışıyor. Kaçamıyor. Mecburen benim koluma, kafama ya da elime gelmek zorunda.
Bu arada birazcık Allah korkuyorum ısırmasın diye. Gel gel. Ay nasıl tıslıyor. Gel. Heh. Heh. Bak benden sana zarar gelmez, merak etme. Benden sana zarar gelmeyecek, merak etme. Merak etme. Bak. Merak etme. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Şimdi 5-6 tur böyle uçacak. Ondan sonra sevmeye başlayacağız. Acele etmiyoruz. Benden sana zarar gelmeyecek. Merak etme. Bakın şu an mecburen artık benimle iletişime geçmek zorunda. Mecbur kaldı ve artık elimde duruyor. Bakın. Mecbur çünkü. Kaçacak yeri yok. Bakın şimdi. Sevmelere başlamaya başlıyorum. Çok büyük bir rahatsızlık verecek ona bu parmak ama yavaş yavaş alıştıracağız. Kendinizden emin olmanız gerekiyor. Ben parmağımı korkarak çektiğim anda kuş kaçıyor. Birazcık daha kendimizden emin davranacağız. Korkmayacağız. Oh, tamam tamam. Eyvah, çok ısırdı. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam, benden sana zarar gelmeyecek. Zarar gelmeyecek, zarar gelmeyecek. Zarar gelmeyecek sana. Zarar gelmeyecek sana. Tamam. Tamam. Hı, artık yoruldu. Artık teslim oldu bakın. Zafer bizim. Zafer bizim. Bu kuş 3-4 yıl boyunca hiç ele alınamamış arkadaşlar. Bir kez bile. Zafer bizim. Tamam paşam. Her kuş da bu kadar hızlı sonuç vermez. Ben de biraz şaşırdım açıkçası. Biraz daha hızlı sonuç vermesine. Siz yine de bu eğitimi bir şöyle 7-8 kez, 10 kez belki tekrarlayın. Her gün yapın. Haftada 2 gün, haftada 3 gün tekrarlayın kuşunuza. Şimdi ben birazcık daha ileri götüreceğim tekniği. Dediğim gibi çok hiperaktif kuşlarda, genç kuşlarda kuşu yormayı unutmayın. Korkmamanız gerekiyor. Kuş ısırmak için hamle yapıyor. Bakın mesela çok kötü ısırdı az önce beni. Ama ona rağmen çekmeyeceğiz elimizi ki o bizi korkutamayacak. O bize güvenecek. Şu an omzumda. Şu an omzumu ve parmağımı artık kabullenmiş durumda. Bakayım. Isırmazsa eğer. Tamam. İşte perdenin mantığı bu. Kuş kaçamıyor. Mecburen artık benimle iletişime geçiyor. Evet, bu kadar basit. Bakın. Tamam, tamam, tamam. Şşş, benden sana zarar gelmeyecek. Benden sana zarar gelmeyecek.
Bu eğitimle eğitilemeyecek kuş yok denecek kadar az. Çok büyük yaşlarda ve çok asi karakterli, kötü travmalar yaşamış kuşlar da belki olmayabilir. Kötü el travmalarına sebep olmuş ya da kötü kazalara sebep olmuş kuşlar da işe yaramayabilir. Ama onun dışındaki çoğu kuş da işe yarar arkadaşlar. Bakın hala zorlanıyoruz. Bunun süresi 15 dakika. 15 dakikadan fazla yapmayacağız. Kuşu çok yormayacağız. Ondan sonra ertesi gün, ikinci gün, üçüncü gün derken bu kuş 2 seansta mis gibi olur arkadaşlar. Eyvah. Tamam, tamam, tamam. Ha, tamam, tamam, tamam. Zaten şimdiden kıvama geldi. Şimdi bak ben şimdi bunu dışarıda deneyelim bir de. Gel, gel. Gel, gel, gel. Tamam, tamam. Yavaş yavaş perdeden çıkıyorum. Kuşla bağlantımı koparmadan çıkıyorum ama. Gel. Gel, gel. Isırma, ısırma. Isırma, ısırma, ısırma. Isırma, ısırma, ısırma, ısırma. Isırma, ısırma. Heh. Tamam. Tamam. Olay bu kadardı. Denemiş oldum. Dışarıda tabii ki ilk seferden bu kadar hızlı sonuç alamayız. Buna rağmen iyi gittik. Perdenin mantığını anladınız. İki perde arasındasınız. Benim perdem yok. Stor perde kullanıyorum diyorsunuz. O zaman çarşaf yapın. Bir yatağın üzerine girin. Büyük bir çarşaf, çadır gibi bir şey alın. Kuşu içeride elinizde tutun. Kuş uçamayacağı için mecburen sizle artık iletişime geçmek zorunda kalacak. Kafanızı, saçınızı, omzunuza konacak ve artık o travmasını yenecek. Biz bir kez yaptık. Bir seans yapmış olduk. 2 ya da 3 seans sonra kuş tamamen artık ele alışkın hale gelecektir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bazı atlanan noktalar vardı ilk videoda. Bugün bunlara da atıf yapmış olduk. Kuşu yormak, kuşu birazcık uçurmak önemli. Bu kuşu da biz bugün uçursaydık, video uzamasın diye uçurmadım ben. Çok daha hızlı sonuç alırdık. Çünkü süreç uzadı içerideki. Onun dışında da korkutmayacaksınız. Kısık seslerle, güzel seslerle, mümkünse bir kadın yaparsa bunu çok daha hızlı sonuç alırsınız. Her şey sevgiyle mümkün. Kuşunuzu kesinlikle aç bırakmıyorsunuz. Aç bırakmak eğitim için çözüm değildir. Bu eğitimle de çözülemeyecek hiçbir şekilde kuş yoktur arkadaşlar.